Ne olmazı biliyorum. Nelsson kesinlikle olmaz. Şimdi Nelsson'la ilgili, şimdi benim taktığım şapka var ya baba. Şapkanın üzerinde ne yazıyor? Okuyabiliyor musunuz?
Self Care Club yazıyor.
Self Care Club yazıyor. Şimdi Nelsson da şapka takıyormuş. Peki Nelsson üzerinde ne yazıyor biliyor musun?
Onu da biliyorum ama sen söyle.
Tahmin et. Bu bölümü kesiyorsunuz. Bu iş yerinde çalışmak istemiyorum yazılı şapkayla Kemerburgaz'a, idmanlara gelip gidiyor. Bundan dolayı hem arkadaşları hem kulüp yetkilileri hem yöneticiler çok rahatsızlar. Çok tahrik edici, provokatif bir hali var. Dolayısıyla ben o çocuğun çok böyle kolay kolay Galatasaray forması bir daha görebileceğini düşünmüyorum. Yani ne olursa olsun olmaz. Bu çocuğu Galatasaray 7 milyon almış galiba, değil mi?
Evet.
7 milyonu aldığında da benim bildiğim 1,5'un altında bir yıllık ücreti de vardı. Zamanında Sevilla kulübü buna 10, 17 milyon 18'lik bir teklif de yapmış.
18.
Ya keşke o zaman gönderilseymiş. Ben bu işler nasıl bu noktaya geldi bilmiyorum ama hani Galatasaray kadrosunun içinde şu tavrı hiç hoş karşılamadığımı söyleyeyim.